Hazır mısın Ferhat?
Hazırım ablam.
Ne duymak istiyorsun? Karın buraya geldiğinde ne?
Evine çocuklarına dönmesini istiyorum ablam. Başka hiçbir şey istemiyorum ben.
Bu gidişin ardında yatan neden ne? Bunu öğrenmek istemiyor musun?
Büyük ihtimalle dediğim gibi hata bendedir. Hatasız kul olmaz. Ben de bir hata yapmışımdır. O da hata yapmıştır. Ama hatalar karşılıklıdır. Yani ben ondan özür dilerim herkesin önünde. Gerekirse yani onun için her şeyi yapmaya razıyım. Dönsün evine, ben tekrardan köy istiyordu zaten. Köy hayatına devam edeceğim.
Derya Bakan sevgili seyirciler 15 Kasım tarihinde iki çocuğu komşuda bırakıp gidecek kadar ne yaşadı, ne oldu da o evi terk etti? Bu sorunun cevabını tabii ki öğreneceğiz. Öncesinde kayıp olan eş bulunuyor. Buyursunlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Evine döner misin?
Dönmeyeceğim.
Niçin?
İstemiyorum seni artık.
Çocuklarını da mı istemiyorsun?
Onları da istemiyorum.
Neden ama?
Bana 10 yıl boyunca ne yaşattın sen?
Ne yaşattım?
Her şeyi yaşattın.
Tamam, ne yaşattım onu söyle bana o zaman.
Ferhat sayayım mı hepsini?
Tamam, say.
İstiyorsun yani.
Ne sayacaksın söyle.
Hakaretlerini mi sayalım?
Tamam.
Bana kötü davranmanı mı sayalım?
Hangi kötülükten bahsediyorsun?
Her şeyi yaptın bana.
Tamam.
Eğer bir kadın kocasından gizli bir şeyler yapıyorsa bu korkudur. Sen beni korkuttun hep. Bana bir kere sevgiyle yaklaştın mı?
Ben sana herhangi bir kısıtlama mı koydum?
Bana bir
Kısıtlama mı koydum?
kere sevgiyle yaklaştın mı?
Ne zaman yaklaşmadım?
Ne zaman yaklaştın?
Benim yaptığımı sana hiçbir Allah'ın kulu yapmamıştır. Tamam mı?
Tabii ki. Hı hı.
Yapmamıştır. Bak ben sana herkesin önünde özür diliyorum. Evine dön.
Ben kabul etmiyorum.
Evine dön.
Dönmüyorum.
Neden ama?
Gelmiyorum.
Neden?
İstemiyorum.
Niçin?
Yoruldum senden. Anladın mı? Yoruldum. Artık hani bıçak kemiğe dayandı lafı var ya.
Hı?
Ben oradayım. Boşanalım. Sen ne yapmak istiyorsan yap. Ben ayaklarımın üstünde tek başıma duracağım.
Ama neden? Söyle.
İstemiyorum,
Neden istemiyorsun ama söylesene.
İstemiyorum, istemiyorum.
Neden?
Anlamıyor musun?
Neden?
Bak bana bunu yapıyorsun, yapma.
Hayatında birisi mi var?
Yok.
Yok da o zaman neden?
Bak bu olsa da seni ilgilendirmez. Yok.
Niçin ama?
Yok.
Sen benim hala nikahlı eşimsin.
Bak ben her şeyi unutmaya razıyım.
Ben değilim.
Senin evine dönüp köyüne gitmemi istiyorum.
Ben istemiyorum.
Tamam mı?
Ben hiçbir yere gitmeyeceğim seninle.
O zaman var bir şey, onu söyleyeceksin bana.
Ben seninle hiçbir yere gelmeyeceğim.
Var o zaman bir şey söyleyeceksin bana.
Beni dövmenden yoruldum.
Tamam mı? Bir şey söyleyeceksin bana, ben de ona göre yapacağım.
Bak sen busun.
Tamam. Tamam. Ben buyum.
Sen busun. Bak sen busun.
Ben buyum.
Bu kadarsın.
Tamam ben buyum. Tamam ben buyum.
İstemiyorum.
Bunu değiştirecek olan da sensin. Devam ettirecek olan da sensin.
Ya ben seni 10 senede değiştiremediysem bir 50 sene geçse gene değiştiremem.
Tamam. Tamam.
Ne tamam.
Tamam.
Gel iki medeni boşanalım. Sen yoluna ben yol.
Baştan niye yapmadın? Baştan niye konuşmadın bunu? Niye konuşmadan evi terk ettin, çocuklarını terk ettin? Hiç tanımadığın bir insana bıraktın çocukları. Neden? Neden ama söyle. Birisinin baskısıyla mı gittin evden?
Senin gözünde ben o çocukların hep üvey annesi gibiydim.
Aa.
Evet. Senin gözünde ben bir anne değildim, bir kadın değildim, bir insan değildim ya.
O yüzden mi tanımadığın insana bıraktın gittin?
Ama siz de bir anne gibi
Gayet de
Biz medeni bir şekilde anlaşabilirdik.
davranmıyorsunuz. Ve komşuya bırakıp gidiyorsunuz.
Konuşabilirdin benimle. Anlatabilirdin bana bunları.
Gerçekten çocukları bıraktığınız komşu, tanıdığınız çok iyi tanıyorsunuz.
Ben gayet iyi tanıyordum.
Baba tanıyor mu?
Babanı da gördü. Benim samimi takıldım.
Şimdi o gün bir mektup bırakmışsınız.
Evet.
Demişsiniz ki ben artık senin kötülüklerine dayanamıyorum.
Evet dayanamıyorum.
Sen bu kadar kötü olunca ben de gidiyorum. Kadın sığınma evindeyim. Gerçekten 15 Kasım'da
Evet dayanamadım. Hayır, arkadaşımın yanına gittim. Hayır, kadın sığınma evinde durmadım.
kadın sığınma evine gitmediniz. Arkadaşınızın yanına gittiniz.
Sadece Ferhat'ın beni aramasını istemedim. Ki biliyordum yani
Arkadaşını öğrenmek...
Ne diye kocanıza...
buradan çıkınca da aynı şeyi yap.
Esra abla, arkadaşını öğrenebilir miyim?
Hayır hayır hayır. Buradan çıkınca da Ferhat
Bir dakika soracağım.
Arkadaşını öğrenebilir miyim?
aynı şeyi yap.
Sorabilirsin, ben sonra gireyim.
Hayır hayır. Hayır hayır.
Sorularım var.
Ben artık Ferhat'la muhatap olmak istemiyorum. Sizin sorularınız varsa alayım.
Hayatım boşanana kadar muhatap olacaksın. Çocukların babası. Annemi istemiyor, çocukları istemiyorum dediniz.
Evet istemiyorum.
O gün evden çıkarken nereye gitmek üzere çıktınız? Kocanıza ne dediniz? Çok tatlı konuşmuşsunuz.
12'yi 5 geçe kimle konuştu?
Ya dur bir de onu da soracağım.
Taksi aradım.
Hayır.
Oldu mu?
Hayır, taksi aramadın.
Niye?
Aramadın.
Gördün mü beni?
Görmedim. Ama sana bunları veren, bu kadar aklı veren kişi kim?
Akılsız mı?
Niye?
Hayır, ondan değil. Bu kadar dolduruşa getirip de bu kadar konuşup da hiç tanımadığı, daha bir sene olmadan tanımadığı insana çocuğu bırakacak kadar, gidecek kadar ne yaptı?
Çünkü ben Ferhat'ın gözünde hiçbir şey yapamam. Ben Ferhat'ın gözünde bir yerde çalışamam. Çünkü bu Ferhat'ın gözünde bir yerde çalışmak namussuzluktur. Bir kadın tekstilde çalışamaz, orada daha kötü hayat var. Fabrikada çalışamaz, daha kötü hayat var. Ferhat istiyor ki Derya her gün o dört duvarın içinde kalsın.
Ya sen ne kadar cin fikirli, arkadan iş çeviren, ne bileyim cin göz, her şeyi yapabilecek, her türlü sorunun ve krizin altından kalkabilecek, bunu yönetebilecek biri olduğunu düşünemiyor.
Yok demiyor.
İster miydin böyle düşünmesini?
Bunu çok isterdim biliyor musunuz?
Senin aklına güvenmesini ister miydin?
Bana arkasını dönüp istediğini yapabileceğini güvenmesini çok isterdim. Gerçekten çok isterdim.
Ben hiçbir şekilde, bakın hiçbir şekilde
Derya'cığım. Bu sizin imtihanınız, boşanırsınız, boşanmazsınız. 15 Kasım'da iki tane çocuğu işte hastaneye mi postaneye mi gidiyordun?
postaneye çıkacağım diye gideceğim diye çıktım.
Postaneye gideceğim diye evden çıkıyorsun, bırakıp gidiyorsun. Gittiğin yer, hedef, adres belli mi?
Belliydi.
Belliydi. O kişiyi tanıyor muydun?
Belliydi bari. Evet, gittiğim arkadaşımı tanıyordum.
Ne kadar süredir tanıyorsun?
Uzun zamandan beri tanıyordum.
Ne kadar o uzun?
Yani çok seneler geçmiş olabilir.
Kaç senedir?
Saymadım o kadar senesi.
Saymadınız. Ya tahmini...
Ya bu şeyinden değilim ben.
Hayır, gittiğiniz yer adres belliydi.
Evet, gerçekten. Evet, belliydi.
İstanbul Arnavutköy'den başka bir şehre yolculuk yaptınız.
Evet, ben ifade de verdim.
Peki o gün evden çıkarken, benim kriz şu aslında benim için. Evden çıkarken geri dönmeyeceğini bilerek mi çıktın?
Evet.
Planlı bir şekilde mi çıktın?
Evet.
Eşyalarını hazırladın mı?
Yok, o gün sadece yanıma bir kat kıyafet aldım.
Tamam. Yani o gün Derya'cığım onu sormuyorum.
Yani ben onun kredi kartlarını bile almadım.
O gün evden çıkarken, çocukları komşuya bırakırken Derya bir daha İstanbul'a dönmeyecek diyerek mi çıktın?
Evet. Evet.
Peki bir şey soracağım. Bir can güvenliği tehlikede miydi?
Değildi.
Herhangi bir sıkıntı, bir problem var mıydı?
Nasıl? Ferhat'ın yanında mı?
Kaçmanı gerektirecek?
Ferhat'ın yanında mı? Evet. Ferhat'ın yanındayken en büyük sorun Ferhat'tı.
Hayır, hayır. En büyük sorun falan. O gün çıkarken, bir güzelim. Yani bir gram aklınız yok mu sizin? Niye bir komşuya çocukları bırakıp gidersin? Bana o komşuya çocukları bırakıp orada kalacağını bilerek gidişinin planını söyle. Yani niye çocukları oraya bıraktın? Bu çok tehlikeli bir hareket.
Çünkü
Bak bu çok vicdansızca bir hareket. Her şeyi kabul ediyorum.
çocukları yanıma alsaydım
Vicdansızca, merhametsizce, iğrenç bir hareket. Yani gideceğini biliyorsun ve çocukları... Çocuk kocanı terk et hayatım, boşan, boşanma, dava aç açma, hiç orasında değilim. Ama abi çocukları komşuya bırakıp kaç saat kalacaklar, ağlayacaklar mı, zırlayacaklar mı, anne diye mi yalvaracaklar, başlarına bir şey.
Esra abla en az 7 saat çocuklarımdan haber alamadım ben.
Ya bunu bir dakika, ben sadece bu sorumun cevabını istiyorum. Bunu bilerek çocukları nasıl, hiç mi merhametin sıslamadı?
kaç saat? Bir dakika, bir dakika, kaç saat haber alamadım?
Derya soruma cevap ver.
Kaç saat? Sen kaçta gittin?
Derya soruma
11.30.
Ben 12'de evden çıktım.
cevap ver. Ana konudan çıkmayın.
Hayır, 12'de değil.
Bak orada 12'den çıktım. Hayır hayır, bir dakika, bir saat.
Derya soruma cevap ver. Merhametsizce çocukları bırakmanın sebebi neydi ve kimdi?
Merhametsizce çocuklarımı bırakmadım ben.
Peki çok merhametli bir bırakma mıydı?
Orada hayır. Biliyordum.
Orada bir vicdansızlık var değil mi?
Yani var.
Kendi arzuların, kendi duyguların var.
Evet. Evet.
Bir tarafta çocuklar var ama senin hissettiklerin çocuklarından daha önemli miydi?
Evet ama şu da var bakın. Şu var. Bir kadın artık bitmişse hiçbir şey görmez.
Hayatım bir kadın biter, boşanır onun için. Çocuklar sizin sorumluluğunuzda. Siz 18 yaşına kadar, hatta onlar 40 yaşına, 50 yaşına kadar biz anne baba olarak bakmak zorundayız. Sadece şunu öğrenmek istiyorum. O gün bir tarafta çocukları, bir tarafta da Senin istekle kendi hayatını seçtin.
Ben de kendi hayatımı seçtim. Evet, kendi hayatımı seçtim.
Vicdansızca davrandığını kabul ediyor musun?
Davrandığımı kabul ediyorum ve bunun için iki çocuğumun da hiçbir şeyini istemiyorum. Babasında kalmalarını istiyorum.
Çocukları da istemiyorsun.
Yok, babasında kalmasını istiyorum.
Peki buyurun.
Ben hiçbir şekilde Ferhat'tan...
Buyurun. Gürcistan'a mı gittiniz siz?
Hı hı.
Gürcistan'a.
Batum'daydım.
Ne zaman giriş yaptınız Gürcistan'a?
Yani bir gün yol, iki gün
Nasıl gittiniz?
buradan Trabzon'a kadar gittim. Oradan da geçeceğim.
Trabzon'a. 15 Kasım'da.
Ben inanmıyorum abla.
Nereden
Ben gittiğine inanmıyorum.
Hmm.
Gürcistan'da kim var?
Gittiğine inanmıyorum.
Sen kimden şüpheleniyorsun?
Hiçbir kimseden şüphelenmiyorum.
Ha, onun için mi sağ solu böyle deli gibi arayıp Derya sizin yanınızda mı dedin?
Şüphelenmiş. Mecburen seni bulmak için mecburen arayacaktım. Ne yapacaktım aramayıp?
Hmm.
İki tane çocuğumuz var bizim. Ne yapacaktım?
Hı hı. Hı hı.
Söyle. Ne yapacaktım? Ne yapmamı bekliyordun? Annen sustu, baban sustu, yengen sustu, ablan sustu. Bildikleri halde sustular. Değil mi?
Valla benim orada olduğumu kimse bilmiyordu.
Kim bilmiyordu?
İlk gittiğim gün
Herkes biliyordu ama ben bilmiyordum abla.
hı hı.
Bilmiyordum. Bilmiyordum.
Gürcistan'da olduğunu mu?
Ben hiçbir yerde olduğunu bilmiyordum. Ama annesi, babası, kardeşleri köyde tartıştılar abla. Söylesin. Fındığı 15 gün kala babasıyla falan tartıştı. Desin yalan. Babasına falan söylediğini, hepsini anlattığını falan söylesin.
Ben babamla tartışmadım. Daha doğrusu şöyle oldu. Ben babamla tartışmadım. Abimle babam ev ayırdılar. Babam yani tek başıma ben sana yardım edemem dedi. Ferhat gelmiyor. Sen de tek başına toplayamazsın. Ben de babama dedim ki bunu bana baştan söyleseydin.
Derya sen her şeyi tek başına yapabilecek birisin.
Hayır, bunu bana baştan söyleseydin deyip ben de öbür gün yola çıktım.
Çocuklarının o mutsuz evde kalmasını niye istedin?
Kendimle götürseydim Ferhat bu sefer hiç bir şekilde peşimi bırakmayacaktı. Net söylüyorum. Bakın hala aynı şekilde söylüyorum. Ferhat'ın kardeşi de aynı şeyi söylemiş. Eğer yengen barışmazsa abim pislik yapacak diye. Bana istediğini yapabilirsin. Anladın mı?
Şimdiye kadar ne pislik yaptım?
Ben dövdün daha ne yapacaksın?
Ne pislik? Dövdün mü? Dövdün mü?
Allah'ım.
Ne zaman dövdünüz?
Şahidin var mı? Darp raporun var mı?
İşte bunları almama izin verdin mi hiçbir zaman?
Niçin? Ben evden sen çıktıktan sonra ben senin ne yaptığını ne bilebilirim ki? Ne bilebilirim?
Gürcistan'a gideceğinizi kalkıp evin oradaki karakola gitseydiniz.
Darp raporu alsaydın o zaman.
Yani
Derya evine dön.
Dönmeyeceğim.
vallahi
Çocuklarına dön.
Dönmeyeceğim.
Bak ben yaptıklarım her şey için pişmanım.
anlamıyorum bazen.
Dönmeyeceğim.
Tamam mı? Dön.
Dönmeyeceğim.
Evine dön.
Dönmeyeceğim.
Lütfen.
Bak sinirlerimi bozma, dönmeyeceğim.
Lütfen.
Gelmeyeceğim.
Bak ben her şeyi unuttum. Kim ne söylediyse söylesin.
Sen istediğini... Vallahi sen istediğini unut. Ben hiçbir şey unutmuyorum. Anladın mı?
Niye dönsün diye baskı yapıyorsun Ferhat?
Dönmüyorum. Dönmeyeceğim.
Ablacığım benim iki tane çocuğum var.
Hı hı.
Ben yine bakarım. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi.
İstemiyorum diyor.
Belki baskı altında.
Allah'ım hala baskı diyor ya.
Belki baskı altında abla.
Soralım. Bak milyonların önündesin.
81 milyonun önünde Ferhat. Ben hiç kimsenin baskısı...
85 milyon.
85 milyonun önündeyim. Bak ben kimsenin baskısı altında değilim.
Tamam.
Ben senden boşanmak istiyorum.
Tamam.
Bak heceledim de.
Seni istemiyorum.
Tamam.
Çocukları
Gel insani bir şekilde boşanalım. Sen yoluna git, ben yoluma gideyim. Ben iki çocuğun velayetine bak burada da söylüyorum. Yayında söylüyorum. İki çocuğun velayetini.
Kim ne olduğunu söyler misin sen?
Allah.
Kiminle gittin? Kiminle konuştun?
Allah'ım şurada al canımı.
Kiminle konuştun onu da söyle.
Vallahi. Ya kimseyle gitmedim, kimseyle de konuşmadım. Bugüne kadar benden şüphe etmediysen ben de...
Peki ben sana sadece bir şey soracağım. Ben senin ne zaman arkanda durmadım?
Her zaman.
Ne zaman yapmak istediğini yapmadım? Hiçbir arkadaşımdan sakladım mı seni?
Her zaman.
Ya da hiçbir yere giderken kısıtladım mı seni? Bir şey yaparken sormadım mı?
Hı?
Sormadım mı?
Hı? Ne sordun?
Yapmadım mı? Sormadım mı?
Ne sordun?
Evi yaparken senin isteğine göre yaptırdık her şeyini.
Allah'ım bir odayı değiştirdi diye bu benim isteğim olmuyor. Bir odanın yerini değiştirdi diye benim isteğim olmuyor.
O zaman niye gittin de yaptırdın ya o zaman? Niye şey yaptın ya o zaman?
Senin kararında. Taşınmak istiyordun. Şimdi git taşın.
Nasıl bir hayatınız olsaydı gitmezdiniz, çocukları terk etmezdiniz?
heyecanlı.
Ha?
Bana böyle biraz özgüven verseydi ya da beni böyle tartaklamak yerine benim her üç lafından bir hakaret olmasaydı, bakın ben açık söyleyeyim gerçekten.
Onlar hakaret, şiddet onu terk etmeniz için geçerli nedenler.
İlk 1,5 sene
Bir de çocukları da böyle düşünerek.
çocukları da öyle düşünerek de bir şey demek istemiyorum artık. Çünkü yani benim yanıma alamam çocuklarımı. Yani alamam sebebi o, yani başkası olduğundan değil.
Yer mi dar?
Yani şeyden dolayı.
Notunuz da çok anlamlı.
Size ev açalım, çocuklarınızın velayetini alın.
Ben kimseye gitmedim, kadın sığınma evindeyim.
Size ben bir düzen kurayım.
Efendim?
Size bir düzen kurayım, çocuklarınızla yaşayacağınız bir ev organize edeyim.
Bırakmaz ki.
Boşanmayı da yardımcı olacağım.
Üç gün sonra diyecek ki ben çocuğumu göreceğim diyecek, bana zarar verecek. Ya ben Ferhat'ı tanıyorum artık. Gerçekten tanıyorum. Onun attığı adımı biliyorum, her şeyini biliyorum. Ben onu böyle kabul etmişken bana saçma sapan şeyler yüzünden bağırmasından yoruldum. En basiti bana küçücük şeyler yüzünden hakaret etmesinden yoruldum.
Yani biz mesela saç krizini burada konuştuk siz yokken.
Biliyorum, izledim.
Saçınıza kına yakmışsınız.
Hı hı.
Niye kızdı size?
Habersiz iş yaptım diye. Yani belki ben onu daha güzel görünmek için yapmıştım. Belki bir şeyleri yaparken sana daha iyi görünmek için yapmıştım.
Ben seni doğal halinle sevmiştim.
Allah'ım.
Doğal halinle sevmiştim biliyorsun.
Doğru. Doğru, makyaj yapınca bile o makyajı beni ağlata ağlata silmiştin değil mi?
Biliyorsun ama.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.